Düşmanı yakalamaya gittin, elin boş geldin Sencer. Ya da şöyle mi demeli? Düşmanı yakalamaya gittin, kendi dostun tarafından vuruldun, döndün.
Anlaşılan düşmanın elimizden kaçması seni pek memnun etmiş Emir Tacülmülk.
Utanacağın yerde bir de başı dik konuşursun. Gerçi hususi yiğitler gafletlere alışkın olduğu için böyle rezaletlerden utanmaz olmuşlardır.
Asıl rezalet senin gibilerin diline düşmektir. Ama onu da pek yakında temizleyeceğim. Sultanım.
Aslantaş'ın yaptığı bu hainlikte senin de kabahatin var. O senin en yakın arkadaşın. Batıniler ona bu sırrı verir iken senin nasıl haberin olmaz? Hususi yiğitler böyle mi göz kulak olurlar birbirlerine?
Ben Rüstem'in peşindeyken Batıniler Aslantaş'a haber yollamış.
Bir kabahat daha. Biri vazifeyi bırakır gider, öbürü vazifesini hiç umursamadan kendi zaaflarının peşine düşer. Bu başınıza buyruklukla mı devletin kılıcı olacaksınız?
O kılıç devlet kurulduğundan bu yana nice düşmana haddini bildirmiştir. Bundan sonra da bildirmeye devam edecektir Terken Hatun. Hiç şüpheniz olmasın. Sizin başına buyruk bulduğunuz halimiz dahi saraydan bakan nicelerinden daha faydalıdır devlete.
Haddini bil! Bu ne cüret? Ben sana başdaiye ulaşmak için Rüstem'i bana getirmeni emrettim. Lakin en yakın dostun seni vurup onu elinden aldı. O vakit düşmanın da gaflin de hesabı görülecek.
Aslantaş zaafının tuzağına düşürülmüştür sultanım. Bize yaraşan onu kurtarmaktır.
Gafillere haddinden fazla merhamet, ihanete yol açar. Devletimiz bunu geçmişte ziyadesiyle tecrübe etmiştir.
Kime neyin yaraşacağını ben bilirim. Sen üzerine düşeni yap kafi.